Merhaba dostlar. Whey protein, sporcu beslenmesinde kas gelişimi ve iyileşme sürecinin en önemli yapı taşlarından biridir. Ancak piyasada çok sayıda whey protein tozu markası bulunmakta ve her birinin içerik, amino asit profili, protein saflığı ve ek katkıları farklılık göstermekte. Bu yüzden hangi whey protein markasının ihtiyaçlarınıza en uygun olduğunu belirlemek için bazı kriterlere dayalı bir karşılaştırma yapacağız. Değerlendirme kriterlerimiz: Amino asit profili, özellikle dallı zincirli amino asitler BCAA yani lösin, izolösin, valin ve esansiyel amino asitlerin miktarının ne kadar olduğu olacak. Bu amino asitler kas protein sentezini tetikleyen anahtar bileşenlerdir. Ek katkılar olarak da kreatin, glutamin, vitamin mineral desteği gibi takviyelerin varlığına bakacağız. Bu maddeler ürünün fonksiyonel etkisini artırabilir. Bunların yanında içeriğin şeker oranı, tatlandırıcı ve diğer maddelerin miktarını da dikkate alacağız. Son olarak da fiyata performans analizine bakacağız. Tabi bu opsiyonel bir şey, kişiden kişiye değişebilir. Markanın satış fiyatı ve içerdiği besin değerleri karşılaştırılarak ekonomik uygunluğunu Türkiye şartlarına göre değerlendireceğiz. Her bir whey protein markasının bu kriterlere göre analizini yapacağız. Son olarak bu bilgiler ışığında her ürün bir tier list kategorisine yerleştireceğiz. Kategorilerimizi 5'e ayırdık. Mükemmel katman, en yüksek protein saflığı, ideal amino asit profili ve fonksiyonel katkılar ile üstün kaliteli ürünlerin olduğu katman. İyi katman, yüksek protein oranı, dengeli amino asit profili ve bazı ek faydalı katkıları içeren ürünlerin olduğu katman. Fiyata performans katmanı, orta düzey protein kalitesi, sınırlı amino asit içeriği ve az sayıda ek katkının olduğu ama fiyatına uygun ekonomik ürünlerin olduğu katman. Alınır katman, düşük protein saflığı, eksik amino asit profili veya gereksiz katkıların olduğu ürünlerin olduğu katman. Çöp katman, düşük kalite, şeker ve dolgu maddesi ağırlıklı, tercih edilmemesi gereken ürünlerin olduğu katman. Şimdi listelediğimiz 11 markadan whey proteinini verilere göre inceleyerek, kriterlere göre tek tek değerlendirmeye başlayacağız. Her markanın özellikleri aktarıp sonra, uygun katman kategorisine yerleştireceğiz. İlk sırada Torque var. Açıkçası bu marka son zamanlarda baya yaygınlaştı, spor salonlarında da denk gelen çok oluyor. Peki gerçekten iş yapıyor mu? Birlikte bakalım. Bir servisi 35 gram ve bu servisten 24,4 gram protein alıyoruz. Bu da fena değil, yaklaşık %70'lik bir protein oranı var. Ama sadece oran yetmez, işin aslı detaylarda gizli. BCAA içeriğine bakalım. Lösin, izolösin ve valin toplamda 4549 mg civarında. Bu da 100 grama vurduğunda yaklaşık 13 gram BCAA demek. BCAA bakımından kesinlikle sınıfta kalmıyor, hatta ortalamanın biraz üzerinde diyebiliriz. Glutamik asit oranı da yüksek, toparlanma ve kas onarımı için güzel bir detay. Lizin, treonin gibi diğer elzem amino asitlerde de dengeli bir dağılım var. İçerik tarafında olmuş bu diyebileceğimiz bir ürün. Ama ekstralara gelirsek, içinde kreatin, ekstra kompleks karbonhidrat ya da farklı destekler yok. Sadece biraz B6 vitamini var, onun da etkisi sınırlı. Yani saf whey olarak düşünülmüş.
Tat ve karışım konusuna gelirsek, ne övülüyor ne de gömülüyor. Ortalama seviyede gidiyor. Yani içilir ama efsane bu denilecek gibi değil. Fiyat konusuna gelirsek, piyasada orta segmentte. Uygun fiyata denk gelirse kesinlikle alınır ama aşırı zam gelirse alternatifler düşünülebilir. Tork, içerik anlamında dolu, güvenilir bir whey. Ekstra bir şey aramıyorsan işini görür. O yüzden ben bu ürünü net bir şekilde fiyat, performans katmanına koyuyorum. Geldik piyasadaki en bilinen markalardan birine, Hardline. Yani Türkiye'de supplement dendi mi akla ilk gelenlerden biri. Bir serviste 30 gram toz alıyoruz ve bunun 24,1 gramı protein. Bu oran çok iyi, %80 iyi protein. Özellikle saf whey arayan biri için ideal seviyede. BCAA oranlarına bakalım. Lösin, izolösin ve valin toplamda yaklaşık 5370 mg yapıyor. Bu da 100 grama vurduğunda 17-18 gram BCAA gibi çok iyi bir değer demek. BCAA'sı net yüksek yani. Özellikle toparlanma sürecinde etkisini hissedersin. Glutamik asit de 3400 mg civarında, kas onarımı ve toparlanma açısından artı puan. Arginin, lizin, treonin gibi amino asitler de sağlam oranda var. Amino profili genel olarak zengin ve ekstra olarak kreatin monohidrat içeriyor. Bu da ürünü sadece bir protein değil, aynı zamanda güç artışı için küçük bir destek olarak da konumlandırıyor. Tat konusu kişisel ama genel yorumlar olumlu. Kolay karışıyor, mideye oturmuyor. Yani kullanıcı deneyimi açısından da iyi not alıyor. Fiyat kısmı ise biraz oynak. İndirimde yakalarsan tam bir kapış kapış ürünü ama zamlı denk gelirse alternatiflere kayılabilir. İçerik zengin, performans güçlü, hem BCAA hem kreatin var. O yüzden ben Hardline'ı gönül rahatlığıyla mükemmel katmanına koyuyorum. Şimdi geçelim biraz tartışmalı bir ürüne, High Nutrition. The havalı ama içerik kısmı biraz boş, öyle söyleyeyim. Bir servisi 30 gram. Kalori olarak 119 kalori alıyorsun. Protein oranı 24 gram gibi gözüküyor ama bu oran kağıt üstünde güzel duruyor, pratikte o kaliteyi pek vermiyor. Neden dersen, içimi çok yavan, karışımı topaklı oluyor ve tadı da bir tuhaf. Kullanan birçok kişi, ben bunu içtim ama etki alamadım diyor zaten. Yağ 1,9 gram, karbonhidrat 1,4 gram, şeker de 1,4 gram civarında. B6 vitamini var ama sadece 1,4 miligram. Amino asit profili ise yok gibi, zaten ürün etiketinde de bu bilgiler yer almıyor. Hani sorsan içinde ne var tam bilemiyorsun. Zaten içerik bilgileri açık değilse bu işte güven biraz azalıyor. Şeffaflık önemli, bu da onu sınıfta bırakıyor. Ucuza satılıyor evet ama kalite anlamında karşılığını tam vermiyor. Ucuz etin yahnisi, durumu burada kendini belli ediyor. Deneyim de kötü olunca bir artı puanı kalmıyor. Kusura bakma High Nutrition ama bu listeye çöp katmanından giriş yapıyorsun. Fiyat seni kurtaramıyor, kalite şart. Şimdi geldik HiQ markasına.
Bu markayı ilk gördüğümde çok iddialı durmasa da içeriğine detaylı bakınca insan bir durup düşünüyor. 30 gramlık bir serviste 112 kalori var, yani gayet hafif bir ürün. Yağ ve karbonhidrat oranları da oldukça düşük. Sırasıyla 0,7 gram yağ, 0,7 karbonhidrat ve şeker de 0,8 gram. Tuzu biraz yüksek ama bu büyük bir sorun değil. Protein miktarı ise 23,4 gram ki bu da ideal bir seviyede. Asıl bomba kısmı amino asit profili. 100 gram protein başına tam 8,98 gram lösin, 5,73 gram izolösin ve 4,74 gram valin içeriyor. Yani yaklaşık 19,5 grama yakın BCAA var. Bu ciddi bir seviye çünkü çoğu whey proteinde bu değer genelde 15-17 gram arası olur. Bunun yanında glutamik asit 15'i geçiyor, lizin 8 gram civarında, treonin ise 6'yı buluyor. Kas gelişimi için gereken her şey var yani. Bir de ekstradan 2 gram glutamin ve 50 mg dajzyme yani sindirim enzimi içermesi çok güzel bir artı. Hem toparlanmayı destekliyor, hem de mideyi rahatsız etmeden sindirimi kolaylaştırıyor. Kısaca içerik açısından HiQ, gerçekten çok temiz bir ürün olmuş. Bu verilere baktığımızda, HiQ rahatlıkla iyi katmanına gidiyor. Şimdi sırada Big Joy var. Bu markayı duymayan zaten kalmamıştır, her yerde reklamı döner. Ama hadi gelin içeriği ne diyor ona bakalım. 35 gramlık bir serviste karşımıza çıkıyor bu whey. Enerji olarak 135 kalori veriyor, yani ortalama bir düzey. Yağ oranı 2,4 gram, karbonhidrat ise 2 gram civarı. Şeker oranı da çok yüksek değil, o yüzden şeker bombası diyemeyiz. Protein kısmı tam 24 gram, yani olması gereken yerde. Şimdi gelelim asıl kritik yere, amino asit profiline. Lösin, izolösin ve valin oranları sırasıyla 3535, 2205 ve 2135 mg civarında. Yani yaklaşık 7800 mg'a yakın bir BCAA oranı var bir serviste. Bunu 100 gram üzerinden düşünürsek bu değer 30 grama bölündüğünde biraz düşük kalıyor, yani ortalama bir seviyede diyebiliriz. Glutamik asit yüksek çıkmış, 6500'ü geçiyor ama glisin, arginin gibi amino asitlerin bu kadar yüksek olması biraz kafaları karıştırıyor. Bu da bize şunu düşündürüyor, içerikte tam whey konsantresi değil, başka protein kaynakları da olabilir ya da oranlarla oynanmış olabilir. Çünkü bazı değerler çok yüksek, bazıları da whey için fazla kaçıyor. Ek olarak içinde sindirimi kolaylaştırmak için proteaz ve papain enzimleri var ama miktarları biraz düşük kalmış, yani whey dedirtmiyor. Tabi sindirimi rahatlatması açısından bu küçük detayda artı puan olarak yazılabilir. Big Whey'in içerik olarak BCAA ve protein oranları ortalamanın biraz üzerinde ama bazı amino asitlerde abartı var gibi duruyor, bu yüzden iyi katmanında yer alması doğru olur. Şimdi Ronice bakalım.
Burası fiyat olarak uygun ama içerik olarak da fena olmayan bir whey protein. 45 gramlık porsiyonda yaklaşık 25 gram protein veriyor, yağ ve karbonhidrat da baya düşük, yani ekstra şeker pek yok. Kreatin desteği de var, bu iyi bir artı, kasların toparlanmasına ve performansına destek olur. Amino asit profiline baktığımızda da lösin, izolösin ve valin yani BCAA oranları gayet makul, glutamin desteği de eklenmiş. Tat olarak kullanıcılar genelde çikolata aromasını sevmiş, içimi rahat diyorlar. Bence fiyat performans olarak gayet güzel, özellikle bütçeyi zorlamadan kaliteli protein almak isteyenlere uygun. İçerik açısından diğer yüksek katman markalarla yarışmasa da alınır kategorisinde rahat yerini bulur diye düşünüyorum. Weider Whey Protein'e bakalım. Öncelikle bu marka, uzun yıllardır piyasada kalite ve güven simgesi olarak biliniyor. 30 gramlık porsiyon başına yaklaşık 23 gram saf protein veriyor ki bu standartların üzerinde bir performans. Yağ oranı neredeyse yok denecek kadar az, karbonhidrat ve şeker ise minimal, yani spor sonrası kas yaparken gereksiz kalori almıyorsun. Amino asit profiline girdiğimizde, özellikle BCAA değerleri oldukça yüksek, lösin, izolösin ve valin toplamı kasların toparlanması ve büyümesi için ideal düzeyde. Ayrıca glutamin içeriği sayesinde yorgunluğa karşı destek veriyor, bağışıklığını güçlendirip antrenman sonrası toparlanmanı hızlandırıyor. Dikkat çekici olan bir diğer nokta ise Weider'ın ekstra katkı olarak sindirim enzimleri veya kreatin gibi destekler sunmaması. Burada marka daha çok saf whey kalitesine odaklanmış ve yapay katkılardan uzak durmuş diyebiliriz. Ürünün doğal bir protein kaynağı olduğunu gösteriyor. Fiyat olarak biraz yüksek ama piyasadaki birçok ürüne kıyasla hakkını veriyor. Özellikle lezzet, karışım kolaylığı ve kaliteli içerik açısından uzun vadede seni yarı yolda bırakmayacak bir seçenek. Sonuç olarak Weider mükemmel kategoride yer alıyor. Eğer bütçe uygunsa kesinlikle tavsiye edilir. Protein Ocean'a gelirsek, 25 gramda yaklaşık 18.3 gram protein veriyor, bu gayet makul ve sporcuların temel ihtiyacını karşılayacak seviyede. Enerji miktarı düşük, 85 kalori civarı, yani hem kas yaparken hem de kilo kontrolünde rahat kullanılır. Yağ oranı da çok az, sadece 0.3 gram civarında, karbonhidrat ve şeker de düşük, bu da demek oluyor ki bu ürün özellikle temiz bir protein kaynağı arayanlar için uygun. Amino asit profiline baktığımızda Protein Ocean, özellikle BCAA açısından güçlü. 100 gramda toplamda yaklaşık 14 gram BCAA var, özellikle lösin 6.4 gram gibi yüksek ki bu kas protein sentezi için çok önemli. İzolösin ve valin değerleri de dengeli ve yeterli. Glutamik asit ve prolin gibi diğer amino asitler de kasların onarımı ve toparlanması için destek veriyor. Bir artısı da ürünün içeriğinde Digezyme sindirim enzimi bulunması. Protein emilimini kolaylaştırarak sindirimi destekliyor. Özellikle whey proteinlerde bazen mide rahatsızlığı yaşayanlar için güzel bir avantaj. Tuz oranının da çok düşük olması, Ekstra sıvı tutulumunu engellemek isteyenler için olumlu. Protein Ocean, içerik ve amino asit profili açısından bakınca fiyata performans seviyede bir ürün diyebiliriz. Lezzet ve karışım kolaylığına dair kullanıcı yorumlarına göre de genel anlamda memnuniyet var. Fiyata performans dengesi sağlam, bütçeye uygun kaliteli bir seçenek arayanlar için gayet yeterli bir ürün. Sonuç olarak Protein Ocean, temiz içerik ve sindirim desteği isteyenler için ideal, ortaki arasında bir yerde duruyor. Eğer çok ekstrem bir performans beklentisi yoksa, rahatlıkla kullanabilir. Mi Supplement 24 gramlık bir porsiyonda 18 gram protein sunuyor. Ayrıca 4.1 gram BCAA ve 3.4 gram glutamin öncüleri içeriyor, bu da kas onarımı ve toparlanma sürecine katkı sağlıyor. Amino asit profiline baktığımızda 100 gramda 7.65 gram lösin, 4.12 gram izolösin ve 3.88 gram prolin bulunuyor. Bu değerler, kas gelişimi ve onarımı için önemli amino asitleri yeterli miktarda sağlıyor. Ürünün içeriğinde %100 peynir altı suyu konsantresi, WPC80, bulunuyor, bu da yüksek kaliteli bir protein kaynağı olduğunu gösteriyor. Lezzet seçenekleri arasında çikolata, çilek ve muz aromaları mevcut, bu da kullanıcıların damak zevkine hitap ediyor. Besin değerlerine baktığımızda, 24 gramlık bir porsiyonda 97 kalori, 1.6 gram yağ, 2.5 gram karbonhidrat ve 1.3 gram şeker bulunuyor. Bu değerler, ürünü diyet yapanlar veya kalori alımını kontrol etmek isteyenler için uygun kılıyor. Fiyata performans açısından değerlendirildiğinde, Mi Supplement Whey Protein, kaliteli içeriği ve uygun fiyatıyla öne çıkıyor. Özellikle bütçesini düşünen ancak kaliteli bir protein tozu arayanlar için ideal bir seçenek olabilir. Sonuç olarak, Mi Supplement Whey Protein, içerik ve amino asit profili açısından iyi seviyede bir ürün diyebiliriz. Geldik SS'nin Quadro Whey Protein'ine. Bu ürün, adından da anlaşılacağı gibi 4 farklı whey karışımından oluşuyor: izole, konsantre, hidrolize ve süt proteini. Yani olay sadece protein alayım değil, hem hızlı hem de yavaş sindirilen proteinlerin dengeli bir kombinasyonuyla uzun süreli amino asit desteği sağlamak. Her porsiyon 30 gram ve bunun 23 gramı protein. Yani yaklaşık %76'lık bir protein oranı var ki bu fiyat aralığı için gayet tatmin edici. Enerji değeri 116 kalori civarında, yağ ise sadece 1.2 gram. Karbonhidrat 1.9 gram, şeker ise 1.7 gram civarında. Şeker oranı biraz yüksek gibi görünse de tatlandırma açısından mantıklı olmuş. İçeriğin asıl öne çıkan kısmı 5 gram BCAA ve 4.3 gram glutamin içermesi. Bu miktarlar özellikle antrenman sonrası toparlanma ve kas onarımı açısından ciddi katkı sağlıyor. Vücut gelişimini desteklemek isteyenler için bu tarz destekleyici amino asit oranları büyük avantaj. Peki bu ürünü nereye koyarız? Açıkçası SSN Quadro, fiyat, performans katmanına gönül rahatlığıyla girer. Çünkü içerik kaliteli, oranlar dengeli ve fiyat performans açısından da tatmin edici. Ben her yönüyle dengeli bir whey arıyorum diyen biri için ideal bir seçenek.
Elbette daha yüksek protein oranlı ya da daha saf içerikli ürünler var ama fiyatlar uçtukça uçuyor. SSN ise makul kalıp çok şey sunuyor. Sonuç olarak hem kompleks protein içeriği hem de amino asit profiliyle SSN Quadro, spor yapan ama bütçesini de düşünen biri için fazlasıyla yeterli bir tercih. Son olarak da Griszzone var. D gibi iddialı mı, içerik ne diyor bir bakalım. Bir servisi 30 gram ve bu porsiyonda 24 gram protein var. Yani %80'e yakın bir protein oranı sunuyor, bu da ciddi ciddi iyi demek. Enerji değeri 123 kalori civarı, karbonhidrat 2.4 gram, şeker ise 0.8 gram. Lezzet katmak için bu şeker miktarı tolere edilebilir düzeyde. Yağ oranı 2.1 gramla biraz yukarıda ama doymuş yağ 0.6 gramla sınırda kalmış. Amino asit profiline girdiğimizde işler daha da netleşiyor. 3.2 gram lösin, 1.6 gram izolösin, 1.4 gram valin ile toplamda 6.2 gram BCAA sunuyor ki bu değer orta segmentteki çoğu ürüne kafa tutar. Glutamik asit 3.8 gram, aspartik asit 2.2 gram, lizin 2.1 gram. Liste uzun ama dengeli. Amino profili geniş tutulmuş, bu da kas gelişimi ve toparlanma sürecinde işe yarayacak bir detay. Üstelik içine 80 mg'lık bir enzim karışımı da eklenmiş. Sindirimi desteklemek için bu tarz eklemeler önemli çünkü protein tozunu ne kadar kaliteli alırsan al, emilimi düşükse verim düşer. B6 vitamini de 0.7 mg ile günlük ihtiyacın neredeyse yarısını karşılıyor. Peki bu ürün nereye yazılır? Açık konuşalım, Griszzone içerik olarak iyi katmanına rahatça girer. Hatta fiyata performans açısından değerlendireceksek ortaki arası diyebiliriz. Çünkü protein oranı yüksek, BCAA oranı güzel, amino profili geniş ve ekstradan enzim takviyesi de var. Fiyatına göre içerik gayet sağlam. Toplamda 11 whey protein tozu markasını içerikler başta olmak üzere inceledik ve listeye yerleştirdik. Listenin son hali bu şekilde. Doğru bulmadığınız kısımlar varsa yorumlarda tartışabiliriz. Burada amaç marka veya ürün kötülemek değil, düzgün karşılaştırma ile sizleri bilgilendirip doğru ürünlere yönlendirmektir. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı ve destek olmak isterseniz abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler.